Pandemi gördük, akıllanmadık. Açlık gördük, akıllanmadık. Ölümler gördük, akıllanmadık. Kendi ölülerimizi gömdük, kendimizi ölümsüz sandık, akıllanmadık. Peki ya sonra? O anda, deprem anında ne geldi aklına? Evin mi? Araban mı? İşin mi? Çocukların mı? Bütün ömrünü sarf ettiğin bu saydığım şeyler gelmedi değil mi aklına? Kardeşim, deprem ile ölümün arasındaki fark nedir biliyor musun? Ölümün geri dönüşü yok. Deprem oldu ve sen hala bu video izliyorsan tefekkür vakti, istişare vakti, dua vakti, namaz vakti. Bırakalım altı nokta ikileri. Allah bize ne mesaj göndermek istiyor, ne anlatmak istiyor? Bunu düşünme vakti, ibret alma vakti, yeniden dirilme vakti. Rabbim bizi şuurlu insanlardan etsin inşallah.